Hocam iyi günler. Bugün sizlere e, sistem analizi dersi bütünleme sınavının projesi olan e, ışık kontrol sistemi adı altında bir projeyi takdim edeceğim. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, bir tane Arduino'muz var. E, onun üstüne bir tane Ethernet çift kartı e, ekleyerek e, Arduino'nun internet ile haberle internet üzerinden haberleşmesini sağladım. E, burada da görmüş olduğunuz gibi L E D lambamız var. E, bu dört numaralı pine artı ucu bağlı, e, eksi ucu ise G N D'ye bağlı. E, burada da görmüş olduğunuz gibi sitemiz internet üzerinden yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz yetmiş dokuz nolu I P adresine girdiğimiz zaman karşımıza bu kontrol sistemi çıkıyor. Yenileyelim. Ee, ışık aç butonuna bastığım zaman buradaki ledim ışığı açacak. Işık kapa butonuna bastığım zaman ise ledim kapanacaktır. Bunu aynı zamanda telefon üzerinden de kontrolünü sağlayabiliriz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.